Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz Eğitim İrlanda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok da farklı olmayan bir yerde yine U C D'deyim ama bu sefer çok farklı bir konuyla karşınızdayım. Yanımda sevgili İtel var. Kendisi başvuruları kabul eden kişi. Ondan kendisini tanıtmasını isteyeceğim. Firstly, welcome to our YouTube channel and thank you so much to join us. Could you introduce yourself, please?
Thank you so much for having me. My name is Ethel. Welcome to you all. And I work at the international office, which is known as U C D Global, um, for Middle East and Africa. And I look after students coming in from the uh, Turkish region particularly. So thank you very much for having me today. Students who actually come here to study uh, or why study in Ireland, there are various reasons. One, it's a fabulous country with fabulous people. The, they have Dublin is a place where you'll see a lot of young population and you'll see like-minded people just like yourself. In terms of programs, we have so many programs to offer. I C T to pharmaceutical sciences, to business, uh, to law, to arts and humanities, et cetera. There are few, there are loads of programs, uh, that students can, uh, come here to study. Um, the country is a very friendly, uh, place, so you will find a lot of happy people. In fact, it's also ranked top ten country in the world under the Global Peace Index as a safe country as well. And, uh, yeah, so there are many, many reasons. And also it's easy to commute from one place to another. So students can take the bus, the tram. It's easy for, you know, people to move from one place to another. We also have, uh, it's an, it's the only English speaking country now in the European Union. So a lot of students also come for this reasons as well to come and study in Ireland. First of all, it is a global university. We have over eight thousand international students coming from various different backgrounds. We have a huge Turkish students cohort as well studying with us, where we are really, really proud of. And, uh, in terms of, we have six major colleges, and within those six major colleges, we have our various schools. So we have also over two hundred, uh, postgraduate degrees, and also we, we have over fifty-six undergraduate and, uh, P H Ds as well available. Uh, so students can come to study to us right from sciences to arts and humanities. That includes law, um, international relations, uh, politics, and various other subjects. Also, we find a lot of students coming to study with us in pure sciences. Uh, so they would be biomedical sciences or pharmaceutical sciences, and then moving into, you know, other huge pharma industries, which is based here out in Dublin. We see a lot of students coming to study also I C T programs because, uh, Dublin, as you know, is a mini Silicon Valley.
Yes.
So a lot of students come here to stu- study anything in computer science or computer computational science, uh, related programs. We have that also in the masters as well as undergrad programs. And then they move into these multinational corporates, which actually U C D has a very strong connect in Facebook, Twitter, LinkedIn, Google, and others. Also in the business sector, we have a really strong Graduate school for business courses. So we, we see students coming to study with us masters in, uh, business. Um, so that's an M B A or the marketing side or postgraduate degree in, uh, maybe postgraduate management courses as well. And then also we have students coming to study with us in the arts and humanities. So maybe just we have a very strong program known as SPIRE, where students can come and study with us international relations or, uh, politics. Within these courses, students also receive scholarships, which is also available at U C D. So that we have really strong programs. And then we also have engineering, where students study engineering courses as well with us. U C D is ranked top two hundred under the Q S Global Rankings. And in fact, in terms of our graduate employability, for the fifth time in the year, we are number one in terms of graduate employability. So that speaks volume that, you know, the Q S rankings for graduate employability, where our students are moving into, you know, they're getting placed soon after they are studying with us, and they have a very, very bright future here at in Ireland. Yeah. Uh, scholarships is something which I'm really, really fond of. And as an international student, yes, scholarships are available. Firstly, they have to be accepted in the offer that, uh, or the program at U C D. We have automotive scholarships, sh-, uh, scholarship, sorry, which is known as International uh, Student Scholarship. That is based on merit. Okay, so that ranges from about twenty to forty percent on tuition fees. Then we have the Global Excellence Scholarship, which is a really good scholarship for, and I highly recommend students applying to the Global Excellence Scholarships. We have the fifty percent on tuition fees, as well as we have a hundred percent on tuition fee as well. So there are scholarships that are available. Um, also, uh, sometimes we see students also applying via the Jean Monnet from Turkey.
Mm-hmm.
So they will come on this program and they can also apply to the programs that we have. So they will sit the exams for Jean Monnet and then they can use the offer from U C D to apply for that scholarship.
Oh.
Yeah, I think, uh, Eğitim İrlanda has been very, very supportive. They do help students in terms of right from A to Z, right from the applications, right to gathering all your documents, also assessing you with your C Vs if you require, also assessing you with your personal statement, and then also moving forward to also accepting your, uh, to making your offer as a firm offer in that university, also helping with, uh, scholarships if, if available. They also then move on to, uh, visas, which is very, very important. So they will help you with your visa applications. They will also be, help you with your, in terms of, you know, pre-, pre-arrival and what you need to do post-arrival as well in that country. So Eğitim İrlanda has been very, very supportive, and I would highly recommend this agency whilst applying to university.
Thank you so much.
There is no difference whether you apply individually to the university or you uh, you apply via the agency. In fact, your work will be much, much lesser, as well as even further than that, they will also help you with your rest of your, uh, other immigrations, uh, and other necessities that you need to do within, uh, within Ireland. So yeah.
Well, thank you so much again to join us. You're so kind. Would you like to say something more, like final message for the Turkish students? <laughs> I'm gonna translate everything. <laughs>
And we really hope, sincerely hope that we see you soon on campus, and we look forward to welcoming you students uh, onto U C D campus, uh, shortly. Thank you.
Thanks so much.
Merhaba arkadaşlar, şu an U C D mezuniyetine geldik. Aha, burada mezun oluyorlar. Süleyman burada mısın kardeşim?
Ya.
Başarılar diliyorum. Nilüfer selamlar.
<laughs>
Waterford I T'deki arkadaş dışık yaptı ya.
Kamerayı kapattı.
Yani
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
O hani hatırladığınız o YouTube'a yüklediğimiz o videolar, o Instagram'da gördüğünüz Reels'lar, sevgili Nilüfer'le, sevgili bu e, sevgili Süleyman'la birlikte o güzel videoların bulunduğu konumdayız, U C D'deyiz ve onların övdüğü tek bir nokta vardı: Sinan Bey.
kendilerine çok selamlarımı iletiyorum. İnşallah içeride kep atanlardan birisi de onlardır.
Ya çok güzel.
Bugün videoya altına yorum yazın lütfen Süleyman ve e, Nilüfer Billur.
<laughs> Biz şu an mezuniyete bir yandan da bakıyoruz, o yüzden çok odaklanamadım. U C D'nin danışman koordinatörü diye çevirebilirim aslında yani.
International Office'te Student Recruitment'ta çalışan Dubai'de ofisleri var. Türkiye ve Asya ülkelerine genellikle bakıyorlar. İtel ile beraberdik. Bizi U C D Applied Language Academy'ye götürdü. Orada görüşmeler yaptık. Çok güzel haberlerimiz var.
Sevgili İte. <laughs> Çok
İtel. İtel. İtel de Souza. Josef de Souza. Beşiktaşlar bilir.
<laughs>
Josef de Souza'nın İtel de Souza'sı.
Bir, birkaç e, soru sorduk sevgili İtel'e. Bir tanesi buradaki aslında sizin çok ilgilendiğiniz burslarla ilgili, scholarship'le ilgiliydi. Bu konuda özet geçmek istediğim bir şey var mı?
Ben Aynen. Şöyle oradaki görüşmede aslında çok detaylı anlatmamıştım. Biz görüşmelerimiz sırasında tabii Türk öğrenciler için sürekli burslar hakkında sorduğumuz için ekstra aldığım bilgileri ben şu an ileteyim. Şöyle zaten başarı bursları mevcut U C D'de ve öğrenciler offer aldıkları zaman şartlı kabul veya full offer aldıkları zaman gelen offer'ın içerisinde aldıkları burs da yazıyor. Ama bunun dışında şöyle söyledi İtal bize. Siz de de öğrenci işte örnek veriyorum Erasmus yapmıştır, yaptığı stajlar çok güçlüdür veya çok güçlü bir C V'si vardır. Bu merit scholarship, yani başarı bursu haricinde de bana gelip işte bu öğrencinin böyle bir şeysi var, şöyle yapmış, böyle yapmış diye ekstradan bana söylerseniz dedi, ben bu konuda da ekstra öğrencilere burs sağlanması için dedi yardımcı olmaya çalışırım dedi. Hani bu anlamda sizin aslında yapmış olduğunuz stajlar, Erasmus'lar, Avrupa'daki gönüllülük projeleri ya da Avrupa'daki başka projeler, bunlar tamamen sizin alacağınız bursları etkiliyor. Bunu iletti bize. Bu hani çok iyi bir fırsat olacaktır diye tahmin ediyorum. Süleyman ve Nilüfer de burada videolarında bahsetmişlerdi. Onları da açıklamalar kısmına eklersek güzel olur. İlk başarı bursu almışlardı ve ayrıca yedi bin euro burs almıştı mesela, ben Nilüfer'inkini hatırlıyorum ezbere şu an. Bunlara ek olarak da ekstra projeler vesaire üzerinden de burs verebileceklerini ilettiler. Çok güzel fırsat gerçekten. Hani örnek veriyorum, U C D'nin normalde programları şu an yirmi bin euro diyelim.
Hı hı.
yedi bin euro burs, on üç bin euro. Hani şu an zaten hani İrlanda'da normal özel bir üniversitede master yapılmak istediği zaman da aşağı yukarı bu fiyatlara gelebiliyor. Hatta işte dediği gibi ekstra yapmış oldukları projeler vesaire varsa da onların üzerinden de burs verebiliriz olarak aktardı bize. Çok iyi bir fırsat açıkçası. University College Dublin dünyanın en iyi yüz seksen birinci üniversitesi şu an Q S ranking olarak. Çok fazla program seçeneği var. Hemen Dublin şehir merkezinde bulunuyor. Yanlış bilmiyorsam da Avrupa'daki şehir içi kampüsler arasında en büyük şehir içi kampüsü olarak geçiyor burası.
Hmm.
Ve şehir merkezinde ben işte mesela bizim ofisten geldim. Bizim ofiste direkt hani şehir merkezinde Spire'ın orada. Otobüste buraya gelmek yarım saat sürüyor. otuz dokuz A'ya bindim.
E, O'Connell Street üzerinden yirmi yirmi beş dakika içerisinde otobüsten indim ve otobüs direkt kampüsün içerisinde, son durağı kampüsün içerisinde ya da ilk durağı kampüsün içerisinde diye belirtmiş olayım.
Aynen.
Aynı zamanda kampüs içerisinde yurtları vesaire de var. Çok fazla olanak sunuyor. Nilüfer'in videosunda özellikle şey kısmını ben izlemelerini de tavsiye ederim. Olanak demişken bu sosyal kulüpler çok fazla alternatifleri var ve çok fazla şey yapıyorlar. Hani kesinlikle buraya geldiğinizde eğitimden fazlasını alabileceğiniz bir üniversite olarak adlandırabiliriz.
Ben şeyden değinmek istiyorum. O benim dikkatimi çekti. Şimdi şöyle arkadaşlar, yanlış bakış açısı var. Ajansla başvurmak ve ajansa başvurmamak arasındaki o ince çizgiyi ayırmak gerekiyor. Kendisi de üstüne basa basa söyledi. Billur da bize kendi bu macerasını paylaşmıştı. Biliyorsunuz Billur da tek başına başvurduğunda aslında o istediği bursu alamadığını ve sonrasında Eğitim İrlanda ile birlikte başvurduğundaki aldığı burs miktarı işte yedi bin euroyu söyledi ki bu gerçekten çok büyük bir meblağ. Şunu söylemek istiyorum. Sizin kadar, yani siz kendiniz bireysel başvurduğunuzda birçok imkanı kaçırıyor olabilirsiniz. Birçok fırsat kaçırıyor olabilirsiniz. Ama Eğitim İrlanda, işte Sinan Bey olsun, Eğitim İrlanda'nın diğer çalışanları olsun, direkt bu işin içindeler ve mesela işte bu tür ziyaretleri sık sık yapıyorlar. Dolayısıyla her türlü update, her türlü güncellemeden haberdarlar. Dolayısıyla bazen gerçekten bakın bir haftalık bir e, periyot oluyor. İşte indirim periyodu, işte ne bileyim burs alabileceğiniz ufak bir periyot oluyor ve onu size haber veriyorlar.
Yani ufak bir meblağ olsa mesela, ufak bir periyot diyelim, ufak bir meblağ olsa bile hani sonuçta şu an euro üzerinden hesapladığımız için öğrenciler için çok fazla fark edebiliyor.
Evet. Evet.
Bir de biz sürekli bu başvuruları yaptığımız için şu an belki bilginiz vardır. Trinity, U C D, National University of Ireland, Galway University College Cork, University of Limerick, Dublin City University, T U Dublin dahil olmak üzere İrlanda'daki tüm devlet ve özel üniversitelerle anlaşması bulunan tek Türk danışmanlık firmasıyız ki hatta okulların sitelerine girip baktığınız zaman ülke acentalarından da hepsiyle birlikte çalışan çok çok az acenta var. Biz sürekli okullarla iletişim halindeyiz. Sürekli Türkiye pazarı için güncel bilgilerle besliyorlar ve bundan dolayı da sizin aslında sürecinizi en iyi yürütmek adına biz burada elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Başvurular sürecinde hangi alana, hangi bilgiyi yazarsak sizin için daha iyi olur, hangisi daha fazla bize burs e, olanağı çıkarttı. Biz bunları düşünerek aslında sizin başvurunuzu yapıyoruz ve ondan dolayı da size en fazla desteği sağlamaya çalışıyoruz. Ve aynı zamanda da burada ofisi bulunan tek Türk danışmanlık firması olduğumuz için de siz buraya geldiğiniz zaman da herhangi bir problem yaşadığınızda, işte örnek veriyorum konaklamada, G N I B'de, P P S'te, iş bulmada, hatta şunu söyleyeyim, benim kişisel olarak bu büyük firmalarda işte Accenture'da, C P L'de, Twitter, Google, Apple, Microsoft hepsinde benim kişisel olarak tanıdığım insanlar olduğu için ben öğrencilerimiz mezun olduktan sonra da onların C V'sini ben bu firmalara göndermekte yardımcı oluyorum. Çünkü örnek veriyorum, siz direkt başvurduğunuz zaman demin anlattığımız konu gibi çok fazla ilgilenmeyebiliyorlar. Ama İrlanda'da referans sistemi çok fazla gelişmiş. Bu iş bulma anlamında da biz sizi direkt içerideki insanlar üzerinden refer edilmenizi de sağlıyoruz.
Evet.
Yani aslında master belki, evet master'a gelirsiniz, belki burslu siz de e, alabilirsiniz ama mezun olduktan sonra bizim burada oluşturduğumuz networkler üzerinden C V'nizi içeri vermeniz konusunda da destek olabiliyoruz. Hatta belki görmüşsünüzdür. İlk bir buçuk ay önce e, Microsoft'tan birisi bizim Dublin ofisimize geldi, konuşma yaptı.
Evet.
İşte iki üç hafta önce LinkedIn'den birisi geldi, konuşma yaptı. Accenture'da bayağı üst rütbe bir Türk arkadaş da yine gelecek bizim ofisimizde master öğrencilerimize, işte dil okulu öğrencilerimize bir konuşma gerçekleştirecek. Sadece biz İrlanda'ya gelme, okulunuzu seçme, okul sürecinizde değil, ondan sonraki Stamp bir G'yi aldığınız süreçte de sizlere destek olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Dediğim gibi hani benim bu firmalarda da çok fazla çalışan arkadaşım var. Onlar da hani sizin C V'nizi seve seve içeri veriyorlar ki zaten dediğim gibi burada referans sistemi çok önemli olduğu için onlar da aslında siz işe girdikten sonra ve altı ay çalışırsanız sizin üzerinizden aslında para kazanıyorlar. Ondan dolayı hani onlar da bunu yapmak için hevesliler, mutlular diyebilirim.
Evet. Buradaki network çok önemli zaten.
Aynen, kesinlikle İrlanda'da network çok önemli.
O network'ü de
Almanya'daki, Hollanda'daki, Belçika'daki gibi Türk yoğunluğu burada yok. Türkler gelse bile yeni gelen öğrenciler, yeni işte dil okulu öğrencisi, yeni üniversite öğrencileri olduğu için o network'ü kurmaları zaman alabiliyor ama biz hani senelerden beri buradayız. Ben kendim kişisel olarak işte dört yıldan uzun bir süredir Eğitim İrlanda Dublin ofisinde görev aldığım için bir şekilde o network'leri kurabiliyorum. Onu da hani öğrencilerimizle paylaşmaktan tabii ki mutluluk duyarız. Şu ana kadar çok iyi gittiğimizi düşünüyorum. Hem işte üniversite başvurularında hem de sonraki süreçte yardımcı olabildiğimiz süreçte.
evet.
Yani örnek vereyim, ben öğrencilerin tez dönemi oluyor. Tez döneminde de genellikle e, anket yapılması gerekiyor. Öğrenciler üzerinden, hani projelerde kendi geldikleri background üzerinden gitmeye çalıştığı için öğrenciler, öğrenciler üzerinden yapmaya çalışıyorlar. Ve direkt hani Sinan bunu e, gruplardan paylaşır mısın? İşte e, anketim dissertation için gerekli, işte tezim için gerekli, yardımcı olur musun vesaire. Tabii ki bunların hepsinde biz burada elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Kendiniz başvurmuş olsanız bile vize süreci çok daha farklı oluyor ve vize sürecinde de deneyimli ellere kendinizi bırakmanız gerekiyor birazcık.
Evet.
Hani biliyorsunuz İrlanda'da özellikle son dönemlerde ufak bir hani zaten bir zorluk da var bir vize.
Vize sürecinde evet, yani şöyle, biz zaten sadece İrlanda yaptığımız için hani vize konusunda oldukça deneyimli danışmanlarımız var.
Evet.
İstanbul ofisimizde, İzmir ofisimizde. Şu anki bu e, vize sıkıntısını çok kolay bir şekilde atlatabilirsiniz. Yüksek lisansta zaten başvurularında ret oranımız yüzde sıfır, yani redimiz yok e, diyebilirim e, yüksek lisans için. Ondan dolayı hani kendinizi güvenli ellere bırakabilirsiniz diyebiliriz burada.
Buyur.
Ee, şeyi ekleyebiliriz. İtel bizi aynı zamanda da U C D'nin Applied Language Center'ına götürdü.
Tamam. Evet, bu
Ee, burada çok e, önemli bir bilgi var. Applied Language Center'da iki tane program sunuyorlar. Pre-Master ve Pre-Sessional Course. Pre-Master'da şöyle oluyor. Eylül'den Mayıs sonuna kadar olan bir program ve hani maddi olarak biraz daha ağır bir yükümlülüğün altına giriyorsunuz ve e, zaman olarak da bir yıl aslında yüksek lisansınız uzamış oluyor. Ama bu e, Pre-Master'da e, kendinizi yüksek lisansa tamamen hazırlayabilirsiniz. Yüksek lisansa girdiğinizde tamamen hazır, hem dil olarak hem de akademik araştırmalar konusunda vesaire iyi bir şekilde başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi hem maddi olarak hem de zaman olarak sizi bir tık zorlayabilir. Bu programa başvuracağınız zaman şey diyorsunuz, işte ben örnek veriyorum M S c in Finance'da yüksek lisans yapmak istiyorum. Bunu da önden söylüyorsunuz. Sizin başvuru için gerekli şartlarınız değerlendiriliyor ve eğer M S c in Finance'den kabul alabilecek durumdaysanız ondan sonra Pre-Masters'a başlayabiliyorsunuz ve bir yılınızı geçirdikten sonra da Direct Entry otomatik olarak da M S c in Finance programına bir sonraki Eylül ayında başlayabiliyorsunuz. Buna ek olarak da Pre-Sessional Course belki Türk öğrenciler için şu an çok daha uygun olabilir. Hem dil okullarındaki vize açısından sıkıntıdan sıyrılmak için hem de direkt master'a girmek için. Pre-sessional'da şöyle oluyor. Pre-sessional İngilizce kursuna girebilmek için I E L T S'ten beş buçuk almak gerekiyor. on haftalık kursa katılacaksa, yedi haftalığa katılacaksa da altı almak gerekiyor. altı sunmak gerekiyor ve bu program yazın oluyor. Programdan başarılı bir şekilde mezun olan öğrenciler direkt olarak herhangi bir I E L T S veya Duolingo sınavı sunmadan direkt yüksek lisanslarına başlayabiliyorlar. Yani aslında bu zaten program yazın olduğu için, örnek veriyorum Haziran ayında başvurular zaten o zaman açık.
Hı hı.
Normal e, yüksek lisansa başvuruyoruz.
Hı hı.
Offer'ımızı alıyoruz. Şartlı kabulümüzü alıyoruz. Ondan sonra I E L T S'ten örnek veriyorum beş buçuk aldık. Ondan sonra diyoruz ki Pre-sessional kursuna yazılmak istiyoruz.
Hı hı.
beş buçuk aldığımız belgeyi sunuyoruz. Ya da işte Duolingo'dan alınan puanı sunuyoruz. Ve programa katıldıktan sonra başarılı bir şekilde dersleri geçersek direkt olarak yüksek lisansımıza başlayabiliyoruz.
Hı.
Bunlar da hani sorduğum zaman hani bunu nasıl belirliyorsunuz? Hani başarılı olamazsa öğrenci ne oluyor vesaire. Başarılı olamama ihtimali hani çok düşük oluyor diyor. Genelde öğrencilerin neredeyse çok büyük bir bölümünün direkt olarak master'a başlayabildiklerini söyler. Ama eğer öğrenci derslerden tekrardan Duolingo sınavı alıp İrlanda'dayken ondan sonra geçebilir. Ama normal şartlar altında derslerini başarılı bir şekilde geçmeleri durumunda herhangi bir ekstra I E L T S veya Duolingo sınavına girmeden, sonucunu göstermeden de direkt masterlarına başlayabiliyorlar ve çok büyük bir fırsat bu öğrenciler için.
Hmm.
Çok kolay, çok güzel bir kolaylık kendileri açısından. O anlamda bunu değerlendirmelerini tavsiye ederim. Buyurun lütfen.
Bir de şimdi biz İngilizce kursunda ben kendi deneyimimden, ben de şimdi master yapmak istiyorum ama ben gen- genel bir İngilizce görüyorum ve I E L T S için ekstra bir çaba harcamam gerekiyor.
Evet.
Yani şöyle, e, ben gidip şey demem lazım, ben I E L T S kursuna e, kaydolmak istiyorum, o zaman genel İngilizceden vazgeçmem gerekiyor gibi şeyler yani. Ama mesela burada direkt okula yönelik olduğu için sanırım aynen hem akademik.
Akademik direkt ve intensif bir kurs.
Hı hı.
Haftalık yirmi dört saat falan oluyor dedi. on hafta, on hafta kendinizi gerçekten oraya İngilizceye verdiğiniz zaman beş buçuk olan bir kişi Eylül ayında master'ına başlayabilir dedi.
Aynen öyle. Evet.
Ve sadece on haftada direkt o seviyeye gelebilirsiniz. Hani çok iyi bir fırsat ve şu anda da dediğim gibi Türkiye'de dil okulu vizelerinde yaşanan problemden kurtulmak için çok iyi bir Ee, orada bir aralık.
Evet, kesinlikle.
Aynı durum e, University of Limerick'te de vardı. Çok fazla kişi Instagram'dan yazmıştı bu konuyla alakalı. Onu hatırladığımdan dolayı ben de çok fazla irdeleyerek sorular sordum.
Evet.
Umarım öğrenciler için e, güzel olur.
Müthiş bir şey. Kaçış rampası.
Aynen, aynen öyle.
<laughs> Çok uzun oldu.
Yani çok uzun oldu. Çok uzun olmuş arkadaşlar. Yine çok konuştum.
Ben
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.